Talimat veriyorlar. Efendim işsizlik azaldı diye. Siz onu benim külahıma anlatın. Ne azalmaz? Biz de gidiyoruz bir yerlere. Ceplerimiz kağıtlarla doluyor. Açım diyor, feryat ediyor. Üniversiteyi bitirdim, iş arıyorum diyor. İngiltere'de doktora yaptım diyor. İşsizim diyor, aylardır. Yurt dışına mı gideyim diyor. Onlara göre Türkiye'de iş var ama birileri iş beğenmiyor. İşsizler iş beğenmiyorlar. İş beğenmedikleri için çalışmıyorlar. Halka böyle söylüyorlar. Aldatmak istiyorlar halkı. Kandırmak istiyorlar halkı. Ama gerçekler öyle değil. Sadece Adıyaman'da 78 temizlik işçisi masayı, sandalyeyi, tuvaleti temizleyecek. 78 temizlik işçisi için geçici 17.086 kişi başvurmuş arkadaş. 17.000 kişi. Caddeyi temizlemek veya sokağı temizlemek, okulu temizlemek, hastaneyi temizlemek, devlet dairesini temizlemek, tuvaletleri temizlemek için, yerleri paspas etmek için 17.000 kişi başvuruyor. Daha dramatiği Şanlıurfa'da 60 temizlik işçisi için 53.224 kişi başvuruyor. Hani beğenmiyorlardı. Temizlik işi yapacak. Bunlar yönetemiyorlar. Yönetme güçleri yok. Yönetme kapasiteleri yok. Yönetme bilgileri de yok. Hazır parayla idare ettiler. Hazır parayla. Malları, mülkleri sattılar, idare ettiler. Fabrikaları sattılar, bankaları sattılar, sigorta şirketlerini sattılar, hazine arazilerini sattılar, aldıkları paralarla idare ettiler. Deniz bitti, şimdi ne yapacaklarını bilmiyorlar. Satılacak bir şey kalmadı. Ama şimdi Türkiye'nin itibarını satıyorlar. Geleceğim birazdan. Türkiye'nin itibarını satıyorlar. Para için, pul için. Değerli arkadaşlarım, başlarken halkın hakkını ve hukukunu korumanın ne kadar önemli olduğunu, kaynakların savurganca harcandığının halka iyi anlatılması gerektiğini ifade ediyor. Söyledim. Türkiye İstatistik Kurumu'na giderken hedefim oydu. Milyonlarca işçi, milyonlarca memur, milyonlarca emekli enflasyon rakamına göre maaş alacak. Talimat veriyorlar rakamı düşük göster diye. Düşük göster ki işçinin, memurun, emeklinin aylığını az verelim. Enflasyonun altında ezilsin diye. Oraya gittim ve açıklama yaptım. Böylece o kurumda namuslu bürokratlar seslerini çıkardılar. Neredeyse üst düzey yönetici kalmadı. Bazıları da istifa etti. Ayrıldılar görevlerinden. Milli Eğitim Bakanlığı sınav yapıyor. Yazılı sınav KPSS'den torpil yok. Türkiye'de dereceye giriyor. Matematikte, coğrafyada, her alanda dereceye giriyorlar bunlar. Sözlü sınav yapılıyor, bunların hakkı yeniyor. Nasıl milyonlarca işçinin, emeklinin, memurun hakkını savunmak için TÜİK'e gittiysem, yüz binlerce haksızlığa uğrayan, sözlüde elenen genç arkadaşların hakkını, hukukunu aramak için de Milli Eğitim Bakanlığı'na gittim.
Evlatlarımız, her anne baba evladının karnının doymasını ister. İyi beslenmesini ister. Yeterli beslenme bir haktır. Çocuğun yeterli beslenmesi bir haktır. Evrensel bir haktır. Bir anne çocuğuna süt veremiyorsa, et veremiyorsa ve bir kurumun başındaki kişi, kuyruklar var. Kuyrukları bitirmek için ete zam yapalım da kuyruklar da bitmiş olsun. Yani gelip et bile alamasınlar diyorsa, bunu sıradan bir basın toplantısı yaparak kamuoyuna anlatırsanız bu doğru olmaz. Oraya gitmelisiniz. Onun önünde açıklamalısınız. Haksızlığın ne olduğunu söylemelisiniz. Yanlışları dillendirmelisiniz. Bazı enteller var. Efendim Kılıçdaroğlu gitti, kapılar kapandı. Ben kapılar açılsın diye değil, evlatlarımızın hakkını ve hukukunu korumak için ben oradayım. Kapıyı açarlar veya açmazlar. Herkesin, bakın, herkesin hakkını, hukukunu korumak zorundasın. Efendim bakandan telefon edip randevu alsaydı. Benim muhatabım bakan değil. Benim muhatabım Et ve Süt Kurumu. Et ve Süt Kurumu nereye gelir? KİT Komisyonu'nda, Kamu İktisadi Teşebbüsleri Komisyonu'nda gelir, bütün milletvekillerine hesap verir. Hesap verecek olan bir organdan ben hesap sormak istiyorum. Başka? Bir şeyi daha milletim görsün. O nedenle gidiyorum zaten. Devletteki çürümeyi görsün. Bürokrasideki korkuyu görsün. Hesap veren bir bürokrasi yok. Talimat alan, yasa dışı talimat alan bir bürokrasi var. Bürokrasi eğer gerçekten namusluysa, bürokrasi gerçekten hesap veriyorsa bütün kapılarını açar. Buyurun gelir beyler der. Verilmeyecek hesabımız yoktur der. Siz bunu yapmazsanız AK Parti iktidarının devlette yarattığı çürümeyi anlatamazsınız. Anlatmak zorundasınız. Herkesin de bunu görmesi lazım. Anlatamazsanız, sıradan bir basın toplantısı yapıp şöyle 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 oldu derseniz olmaz. Olmaz. Özellikle gecekondu bölgelerinden, özellikle fakir mahallelerden et ve süt kurumuna gitmem, çocukların beslenme hakkını savunmam ciddi, olumlu bir tepki doğurdu. Bunu da bütün arkadaşlarımın bilmesini isterim. Bakın, Aydın Kasaplar ve Celepler Odası Başkanı Sayın İsmail Kadı ne diyor? Damızlık hayvanlar, süt inekleri kesiliyor. Kesile kesile nereye kadar gidecek bu? Yarın damızlık hayvanlar bittiğinde dana sıkıntısı, et sıkıntısı başlayacak. Süt ve hayvansal ürünleri, kısacası içecek ayranı bile bulamayacağız diyor. Ben söylemiyorum. Bu işi yapan birisi söylüyor. Bir üretici söylüyor bunu. Ve devam ediyor. Hayvancılık sektörünün, üreticinin sırtındaki yükün, tepesindeki balyozun Artık inmesi gerekiyor. Milletin gücü kalmadı diyor. O balyozu göstermek için zaten oraya gittim. Biliyorum. Hepsini biliyorum. Hiç meraklanmayın. Hepsini çözeceğiz. Hepsini çözeceğiz. Hiç endişe etmeyin. Bakın Türkiye İstatistik Kurumu her yılın Şubat ayında kırmızı et üretimi istatistiklerini yayınlardı. En son 11 Şubat 2020'de yayınladı. Yayınlamıyor ondan sonra. Niye yayınlamıyor? Hangi gerekçeyle yayınlamıyor? Çünkü gerçekleri milletin bilmesini istemiyorlar. Saklıyorlar bilgileri. Bizim görevimize buna dikkat çekmek. Et ve Süt Kurumu değerli arkadaşlar, 2019'da görev zararı 32 milyon lira. 2021 yılında %1300'lük artış gösteriyor. 32 milyon liradan 422 milyon liraya. Eski parayla 422 katrilyon lira Et ve Süt Kurumu zarar ediyor. Değerli arkadaşlarım, Tolga Şardan diye bir gazeteci arkadaşımız var. Kalemini satmayan, onurlu bir gazete. Et ve Süt Kurumu soğuk hava depolarında, kendisinin ve özel sektörün soğuk hava depolarında belli miktarda eti tutmak zorundadır. Tutuyor da değerli arkadaşlar. 70 bin ton. Fiyat ne kadar? Değerli arkadaşlar, fiyatı 15 kilo başına 15 kuruştan özel sektöre ait olan soğuk hava depolarında parasını ödüyor ve eti stok olarak ileride bir şey olmasın diye. Fakat birdenbire yöneticiler karar alıyorlar. Ya 15 kuruş olmasın. Ne yapalım? 3 mislinden fazla artış yapıyorlar. 45 kuruş olsun. Soğuk hava deposu sahipleri Allah Allah. Ne oldu? Ya 15 kuruşa biz zaten kar elde ediyorduk. Ne oldu birdenbire 45 kuruş oldu? Nasıl anlatacaksınız bunu? Soygun düzeninin nerelere ulaştığını nasıl anlatacaksınız? Hatta Gölbaşı'ndan bir soğuk hava deposu sahibi diyor ki ya ben diyor 20 kuruşa ben bunu yaparım diyor. Ya 45 kuruş pahalı diyor yani. Yüksek bir bedel diyor. Hayır diyor, biz 45 kuruş vereceğiz diyor. Soygunu kim aldı? Parayı kim aldı? Kimlere verdiniz siz? Bu kararı kim aldı? Bunu soracaktım. Bir kurum yöneticileri tarafından bakanın da bilgisi dahilinde. Bir daha söyleyeyim. Bakanın da bilgisi dahilinde 200 trilyonluk bir soygunla karşı karşıya kalıyor. Değerli arkadaşlarım, sonra ne yaptılar kıyamet kopunca? Bingöl'deki depoya 18.45'ten vazgeçtiler. 18 kuruş. Denizli'deki depoya 15 kuruştan. Bursa, Ankara, Konya, Uşak, İstanbul, Afyon'daki, Afyonkarahisar'daki depolara 11 ve 12 kuruştan. Sivas'taki depoya da 10 kuruştan eti stokladılar. Demek ki bu kardeşiniz, demek ki Cumhuriyet Halk Partisi, demek ki vatanı ve milleti için çalışan, demek ki tüyü bitmemiş yetimin hakkını savunan Cumhuriyet Halk Partisi işte bu tür sonuçlara yol açıyor. Onların hakkını, hukukunu savunuyor.
Çay kanunu, Rize'ye gittim. Herkes şikayetçi. Arkadaşlarım, grup başkan vekilleri oturdular. Bir çay kanunu hazırladılar. Üreticilerle görüştüler. Nasıl olması gerektiğini anlattılar. Ve sonunda geldiler genel kurula. Çay kanunu görüşülecek. AK Parti ve MHP çıkacak olan çay kanununa red oyu verdiler. Rizelilere söylüyorum. Rizeli kardeşlerime söylüyorum. Kesintisiz oy veriyorsunuz. Sizin alın terinizi başkalarına peşkeş çekiyor. Kilolarca değil, tonlarca kaçak çay geliyor. Ben Rize'de söz verdim. Allah nasip eder, onların da oyuyla iktidar olduğumuzda o kaçak çayları Rize meydanında yakacağım. Söz verdim. Söz, söz yakacağım. Rize meydanında yakacağım ben. Bu milletin hakkını, hukukunu savunacağız. Kaçakçının değil, soyguncunun değil, cebini dolduran siyasetçinin değil. Bunu yapacağız. Yeni bir evrenin, yeni bir dönemin başladığını herkes bilmeli. Devleti yeniden adalet üzerine inşa edeceğiz. Yolsuzluk üzerine değil, soygun üzerine değil. Bunu yapacağız. Kendilerine söyledik. Bizim hazırladığımız teklifi kabul etmiyorsanız siz getirin. Üreticinin hakkını, hukukunu savunan kanunu siz getirin. Biz destek vereceğiz. Onu da getirmiyorlar. Niçin? Soygun daha bitmedi. Daha birilerinin keselerinde boşluk var. Oraları dolduracak. Değerli arkadaşlarım, ne dedik? Yönetemiyorlar. Yönetemeyen insanlar bir süre sonra gerekçe ararlar. Ya iyi yöneteceğim ama şu dış güçler var. Önce diyorlar ki yöneteceğiz ama şu CHP var ya CHP. CHP yüzünden biz yönetemiyoruz. Ne yaptı CHP? Ne yaptı? Ya sen doğru dürüst bu milletin lehine kanun getirdiğinde biz karşı mı çıktık? Baktılar ki millet bunu yemiyor. Sonunda millet şunu söyledi. Kardeşim CHP dedi muhalefet partisi, iktidar değil ki. Sizin gücünüz var. Yeterli sayıda milletvekiliniz var. İstediğiniz kanunu çıkarıyorsunuz. İstediğiniz kişiyi atıyorsunuz. Valisi, kaymakamı, komutanı kimi istiyorsanız. Hatta hırsızdan büyükelçi bile tayin ediyorsunuz. İtiraz eden de CHP. Başka bir şey yapmıyor ki. Bu milletin lehine ne getirdiniz de? CHP karşı. Sonra baktılar bu tutmuyor. Efendim dış güçler baskı yapıyor. Dış güçler yüzünden biz burayı iyi yönetemiyoruz. Kardeşim sorduk gene. Bu 128 milyarı toz et diyen dış güçler miydi? Dış güçler mi söyledi 128 milyar doları arka kapıdan birilerine sat? Kimse fark etmez. Onlar sanıyorlar ki kimse fark etmez. Attığınız her adımı biz takip ediyoruz. Her adımı, her adımı. Değerli arkadaşlarım, ne derlerse desinler, yönetemedikleri için asıl beni üzen devletin itibarını sat. Hani 128 milyar dolar, et süt kurumundaki soygun, rüşvet alanın büyükelçi tayin edilmesi, bunları hadi diyelim ki biz kendi içimizde hallederiz. Ama bu devletin itibarını aktar altına alamaz. İstanbul'da Suudi konsolosluğunda bir cinayet işlendi. Ses kaydı alındı. Bütün dünyaya servis edildi. Cinayetin burada olduğu belli. Her şey açık ve ayan beyan meydanda. Erdoğan kalktı bir konuşma yaptı.
Suudlar dediler ki davayı bize devredin. Hayır, devretmeyeceğiz dedi. Konuşma şöyle. Bunlar insanları enayi zannediyorlar. Suudlu yöneticilere söylüyor. Bunlar insanları enayi zannediyor. Bu millet enayi değil. Hesabı sormasını bilir. Suçun işlendiği yer İstanbul olduğu için bunu İstanbul mahkemelerinin uluslararası hukuka göre yargılaması gerekir. Doğru mu? Doğru. Destek verdi mi? Destek. Ne oldu? Bu davayı aldı, Suudi Arabistan'a havale etti. Şimdi ben AK Parti'ye geçmişte oy vermiş kardeşlerime, Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy vermiş kardeşlerime sesleniyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde egemenlik hakkını kullanan 3 kurumdan birisi de yargıdır. Ve yargı karar verirken kararın ön cümlesi şudur. Türk milleti adına der ve kararını verir. İstanbul'da işlenen, Türkiye'de işlenen bir cinayetin Türk milleti adına kararı vermesi gereken mahkemenin itibarını, milletin itibarını Suudi Arabistan'a devrediyorsun. Egemenlik hakkını devrediyorsun. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde böyle bir rezalet görülmedi. Enayi diyordu onlara. Şimdi enayinin de kim olduğu ortaya çıktı. Sözünde durmayanın da kim olduğu ortaya çıktı. Devletin egemenlik hakkını Suudi Arabistan'a kimlerin devrettiği de ortaya çıktı. Ne için? Para için. Ya biz bu memleketi kurarken, savaş meydanlarında, Conk Bayırı'nda, Sakarya'da mücadele ederken Allah aşkına para için mi yaptık ya? Ya bu devletin itibarı için yaptık. Egemenlik hakkını vereceksin, sen yargıla diyeceksin. Ben yargılayamıyorum. Niçin? Para var işin ucunda. Bahçeli de buna evet diyecek. Nasıl milliyetçiyse anlayamadım. Samimi söylüyorum. Nasıl milliyetçiyse ben şu ana kadar anlamış değilim. Bir devletin egemenlik hakkı başka bir ülkeye devredilir mi ya?